4 Temmuz 2021 star.com.tr Selahaddin Çakırgil. Müslümanların idamından çare arayanlar yenilgilerini gizlice itiraf ediyorlar. Dün ikindi sonrasında Fatih Saraçhane'deki İtfaiye Parkı'nda bir protesto gösterisi vardı. Yüzlerce ve hatta binlerce katılımlı. Katılanlar sadece Türkiye'liler değildi. Mısırlı, Suriyeli, Iraklı, İranlı, Bosnalı, Doğu Türkistanlı, Kırımlı Müslümanlar da vardı. Tanıdığım bir Bosnalı Müslüman gözyaşlarını tutamıyor ve ben Bosna'da sergilenen alçaklıklar karşısında asla ağlamamıştım. Çünkü kafirlerin karşısında zayıf görünmemek zorundaydık. Ama Mısır'da ve nice Müslüman coğrafyalarında Müslüman ismi taşıyan ve hatta kendilerinin de Müslüman olduklarını söyleyebilen kadrolar eliyle Müslümanların katliam edilmesi beni mahvediyor diyordu. Özgür-Der'in tertiplediği bu protesto gösterisinde Mısır'da 3 Temmuz 2013'te Mısır'da yapılan ilk serbest seçimler sonucunda Cumhurbaşkanlığına seçilen Muhammed Mursi'nin henüz iktidara gelişinin 11. ayında pahalılığı önleyemediği gerekçesiyle, evet sadece 11 aylık iktidarda pahalılığı önleyemediği gibi bir tuhaf gerekçeyle ve daha da ilginci bizzat Mursi tarafından tayin edilen Savunma Bakanı General Fettah Es-Sisi eliyle iktidardan indirilişinin 8. yılı değerlendirildi ki dünyadaki bütün emperyal güçlerin o darbeyi nasıl alkışladıkları ortada ve bugünlerde İhvanul Müslimin'in de önde gelen liderlerinden başta darbe günlerinde kızı Esma da vurularak katledilen Muhammed Biltaci olmak üzere 12 Müslüman önderin daha idam edilmesine dair düzmece mahkeme kararının gerekli şekli kanuni merhalelerce tasdik edilerek infaz merhalesine gelinmesine karşı da öfkeler dile getirilmeye çalışıldı bu gösteride. Bu konuşmalar esnasında bilhassa Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da Mısır'daki bu idam hükümlerinin infaz edilmemesi için pragmatist davranmayıp uluslararası planda çaba harcaması bir talep olarak birkaç kez dile getirildi. İşte o noktada durdum. Hangi pragmatizm gösterilmemeliydi ve idamların önlenmesi için hangi yolla çaba harcanabilirdi? Şöyle bir düşünelim. Tayyip Erdoğan Türkiye'de başbakan, Arap Baharı denilen gerçekte ise bazı Arap rejimlerinin diktatörce uygulamalarına karşı Tunus'ta başlayıp Libya, Yemen, Suriye ve Mısır'a da sıçrayan ve en azı çeyrek yüzyıllık, bazıları 42 yılı bulan tepeden inmeci yöntemlerle iktidara gelmiş kişi ve kadrolara karşı bazı Arap halklarının patlaması şeklinde ortaya çıkan büyük sosyal çalkantılar sonunda Gaddafi'ler, Zeynel Abidin Bin Ali'ler, Ali Abdullah Salihler, Hüsnü Mübarekler devrilmişler ve Mısır'da yapılan ilk serbest seçimlerle de Muhammed Mursi Cumhurbaşkanı olmuş. Onun seçilmesine Erdoğan da elbette sevinmiştir. İslami hedef ve hassasiyetleri olan her Müslüman gibi.
Bu arada Mursi'nin Savunma Bakanlığı'na getirdiği kişi İslami kimliği olduğundan söz edilen birisidir. Ankara'ya gelir ve Türkiye Savunma Bakanı'yla bir iki günlük müzakerelerden sonra Erdoğan'la da görüşmek istediğini beyan edince Tayyip Bey'e haber verilir. Tayyip Bey kabul eder. Görüşme esnasında Tayyip Bey'i öyle bir över ki bizim yolumuzu aydınlatıyorsun, Müslümanlar sizinle gurur duyuyor vesaire gibi sözler. Ve gittikten 3 ay kadar sonra da darbe yapar. Siz öyle bir kurnaz ve kan içici kişiye hınç beslemez misiniz? Sadece Rabiatul Adeviye meydanında bir sabah namazı vaktinde 2500 kadar Müslümanı barbarca katleden bir Firavun öykünücüsü darbeci. Böyle bir kişiye Tayyip Bey nasıl davransındı? Mısır'la Türkiye arasındaki soğukluk oradan başlar. Yoksa Mısır halkıyla Türkiye halkı arasında bir soğukluk yok. İki halk da büyük ekseriyetiyle Müslüman ve yüzlerce yıl birlikte yaşamışlar. Ha denilebilir ki 25 kadar Arap rejiminin içinde eli kana bulaşmadan iktidara gelmiş kaç kişi veya kadro vardır ki, o da bir ayrı konu. Mursi, halkı tarafından sevilip seçilen bir Müslüman olmanın bedelini sadece darbeyle indirilerek değil, zindanda can vererek de ödedi. Allah rahmet eyleye. Ve o kanlı darbe için bütün emperyal dünya alkışçı olmadı mı? 15 Temmuz 2016'da Türkiye'de sahnelenmek istenen darbe hıyanetine daha ilk anda alkış tutan Amerika'nın Birleşmiş Milletler Baş Temsilcisi John Bolton ve Michael Flynn gibi isimler, ki ikisi de Trump'ın ilk döneminde de baş tacıydılar, 15 Temmuz'u alkışlanacak darbe diye sevinçle karşılamamışlar mıydı? Mısır'daki darbede bütün emperyal devletler ve diğer güç odaklarınca alkışlanarak karşılanmıştı ve o darbenin lideri Erdoğan Türkiye'siyle hesaplaşmak için yanına Suudi ve Birleşik Arap Emirlikleri rejimleriyle Yunanistan ve Siyonist İsrail'i de alarak nice oyunlar oynadı. Son aylarda iki ülke arası irtibatlar yumuşatılmak istendiğinde bile cinayetlerine ses çıkarılmaması için iç siyasetine müdahale edilmemesi gibi şartlar ileri sürüyor. O darbeci şimdi hala idamlardan medet umuyor. Demek ki Müslümanları hala da yenememiş. Bu idamlar onun dolaylı itirafı. Evet, Mısır Müslümanları hala da öldürülmelerinden başka bir çare bulamıyor zalimler. Evet, biz Müslümanlar bir öldürülürüz, bin diriliriz. Bu son idamları yaptırmamak için Tayyip Bey'in hangi uluslararası kamuoyunu harekete geçirebileceği bir daha düşünülmelidir. Emperyal dünyanın malum güç odakları veya Arap rejimleri aracılığıyla mı?